Sayfa yetmiş beş, birinci soru. Şöyle tamamlayalım. altmış var tabanlarda. Bunu tamamladığımızda bir eşkenar üçgen altmış gelir. Ee, E noktasından dikme dağıtılmış kenarlara toplamları bize yüksekliği veriyordu. Bir kenar uzunluğu on iki kök üç. Yarısının kök üç katını almamız gerekiyor. on sekiz gelir. on sekiz olabilmesi için sekiz, E F uzunluğu on santimetre olacaktır. X uzunluğu isteniyor. Bir kenar uzunluğu verilmemiş. Peki bakalım. Şu açı altmış derece, altı santim. Şuradan gidelim. altmış derece, otuz derece, kırk beş derece. Şuradaki açı da kırk beş derece olacak. doksan altıyı gördü, otuz üçü gördü, altmış üç kök üçü gördü. İkizkenar dik üçgenden de üç kök altı santimetre bulunacaktır. X uzunluğu. Evet, ikizkenar üçgenin taban açısı altmış derece ise bu bir eşkenar üçgendir. dört santimetreye dört santimetre olur. Başka üç santimetre verilmiş. yüz yirmi derecelik bir açımız var. Şöyle yapalım. Tepeden tabana bir tane dikme atalım. Taban iki eş parçaya bölünsün. iki birime iki birim. Yüksekliğimiz iki kök üç. Ve burada Pisagor bağıntısı kullanalım. iki kök üçün karesi. iki ve üçün toplamı beş. beşin karesi eşittir x'in karesi olur. yirmi beş, on iki, otuz yedi. X de buradan kök otuz yedi santimetre bulunur. Evet, o kadar çok benzer soru çözdük ki. Çözdük ki. Yani otuz derece, altmış derece, otuz A'yı gördü, doksan iki A'yı gördü. Yani iki A artı altı eşittir A artı on dört. Hani artık keyif vermiyor bu sorular. A eşittir sekiz santimetre bulundu. Ne diyor bize? Çevresi diyor nedir? Şöyle baktığımızda yirmi iki, üç tanesi altmış altı yapıyor. on iki santimetre, on iki santimetre, on ikinin karesi eksi yirmi yedi eşittir x'in karesi oluyordu. yüz kırk dört eksi yirmi yedi eşittir x'in karesi olur. Buradan e, yedi geldi. yedi geldi. yedi, bir, bir eşittir x'in karesi. X de buradan kaç olur? dokuza bölersek yirmi yedi, üç, on üç, üç kök on üç mü oluyor? üç kök on üç oluyor. Evet. X uzunluğu A D altı santimetre olarak verilmiş. Yani tepeden tabana indirilen dikme. O zaman şurası altı olur. Daha sonra otuz altmış doksan üçgende şuraya otuz diyelim. Buraya altmış diyelim. Bir kenar zaten on iki. Şurayı bulmam yeterli. üç santimetre. on iki olması için x'in de dokuz santimetre olması gerekli.